Basın mensupları, kıymetli arkadaşlar. Bugün burada Tabiat Varlıkları Bakanlığı'nın, Enerji ve Tabiat Varlıkları Bakanlığı'nın jeotermal ve sondaj kuyuları açmak üzere 6 noktada ihale ettiği bir firmaya Fethiye'nin gözbebeği olan Ölüdeniz'i, Gemiler Koyu, Kayaköy, bunun yanında Darboğaz, buraların tamamı şu an jeotermal santrali kurulmak üzere ve onun ön iznini vererek araştırma, sondaj yapmak üzere bir ruhsat verilmiştir. Bu alan görüldüğü gibi tam da şurasıdır. Şu an biz şu noktadayız. Tam da şu arka taraf işte baktığınız yer Gemiler Koyu'dur. Bu alanın denizin parsellendiğini ilk defa görüyoruz. Jeotermal santrallerine verilen 6 noktadaki araştırma görüldüğü gibi Ölüdeniz'de birinci derece arkeolojik sit olan alandadır. İkincisi Kayaköy'de olan burada arkeolojik ve kentsel sit alanındadır. Doğal sit alanı içerisindedir. Gemiler Feneri öncelikli korunarak sit alanı içerisindedir. Şimdi arkadaşlar bakıldığı zaman jeotermal santrallerinin verilen iznin iki amacı vardır.